Yenilmezim aktif şu anda.
Audio Jungle.
W'yu en son atacaksınız. Hem yenilmez aktif oluyor. Yat aşağıya. Öl lan. Ha.
Audio Jungle.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Ömer. Bugün orta koridorda yenilmez rünüyle girdim ve karşımda 800K Lucian var. Adamın ismi bile Lucian sanatı. Lucian'a karşı nasıl oynanır? Hemen size bundan bahsedeyim. Aslında yanlış rünle girmiş sayılabilirim. Ben karşımda Xin Zhao var sandım ilk başta. Daha sonra Aatrox'u da görünce dedim bu oyun bir yenilmez alalım. Şimdi öncelikle bu adam bize elinden geldiğince dürtmeye çalışacak ki adamda Kara Hasat ve Ignite var. Şimdi üstüme atlayacak. Aynen öyle, bir sen akıllısın. Biz hiç Lucian oynamadık hayatımızda. Asıl alınması gereken rünü size ayağı çabuk olarak önerebilirim. Neden? Lane'de bizi sık sık dövmek isteyecek çünkü. Eğer yeterince arkada kalmazsanız böyle bizi tokatlamaya çalışacak. Tamam. Şimdi biz önde çıktık her türlü. Zaten adamın bir tane potu vardı. Onu da bastı. Hop, sen onu bana sektiremezsin. Şimdi bizim jungle'ımızı bekleyebiliriz. Eğer 3 seviye olursam adamı kesebilirim bu arada. Ama öyle bir şey yok. Hayır, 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 hayır. Aha ben kestim lan. İyi, iyi. Gayet güzel. Flash Ignite'ını aldık. Çok güzel bir başlangıç oldu. Şimdi şuradan bir Lucian gelebilir. Tamam tamam. Yavaş oynayın. Tamam, oynayın orayı. Yenilmezim aktif şu anda. Flash bas şuna. Adamsın sen. Şimdi base atayım mı? Atayım. Lane zaten ortadaymış. Güzel. Gider ayak Lucian'ı çıkardık aradan. Evet, bu oyundaki item dizilişimiz maske olacak. Yenilmez aldıysak maske almak zorunda gibi bir şeyiz yani. Sen onun ikincisini de bir ye bakayım. O adamın neyesi var ya? O çıkar oradan. Tamam, flash'ı yok ama en azından şimdi bir şeyler deneyebilirim belki. Hop, yat bakayım aşağıya. Biraz fazla odaklandığım için anlatamadım ama hemen şimdi söyleyeyim size. Yenilmezle Sylas'ta yapmanız gereken tek şey önceden Q'yu atmak veya bu çok da önemli değil. Ama Q'yu erken atmak daha iyi olabilir.
Şimdi hemen şurayı pushlayayım. Pushlarken anlatayım. Adamın önce ikinci E'yi yemesi kesin kesin gerekiyor. Çünkü E'mizin ikinci hasarı olmadan. Wow, bu adam ne ara geldi buraya? Neyse. E'mi attım. İkinci E'mi tutturdum. Adamın E'si olmadığını bildiğim için ikinci E'mi bekletmedim. Adamın E'si olsaydı ikinci E'mi bekletecektim. Önce adam atsın diye. Adamın E'si olmadığını bildiğim için ikinci E'mi hemen kullanmaktan çekinmedim. Önemli olan ilk nokta bu. İkinci nokta, yenilmezim olduğunu biliyorum. Bütün kombomu attığım zaman, çıkın buradan, Lucian geliyor. Bütün kombomu attığım zaman benim yenilmezim tam 10 stack'te kalıyor W'mu kullanmadığım zaman. Şimdi ben W'mu bekletiyorum. Neden? Hem canım olabildiğince azalsın ve W biliyorsunuz eksik canıma oranla daha fazla can verecek bana. Bu yüzden W'mu 10 stack olduğum zamana kadar bekletiyorum. Sonra ne yapacağım? Bütün skill'lerimi zaten kullandım. Arada bir tane auto atak atmam gerekiyor. 10 veya 12. stack'e geldiğinizde hissettiğinizde, çünkü sürekli aşağıdaki şeye bakmanız pek mümkün olmayabilir. Hissettiğinizde bütün kombonuz bittiğinde yani W'yu en son atacaksınız. Hem yenilmez aktif oluyor, hem yenilmezin pasifinden gelen can çalma geliyor.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Hayda. Ölür mü? 17, 8, aa 8 can. Hala o kombodan bahsediyordum size. W'mu olabildiğince sakladım. 10 ve 12. stack arasında yenilmezim aktif olduğu anda W'mu attım. Ve hem yenilmezin pasifinden gelen ekstra can yenileme, hem de W'mden gelen hem de canımın azalmasına göre gelen ekstra canla efsane bir şekilde birleşiyoruz. Hiç beklenmedik bir hasar olarak ve aynı zamanda canımızı da yenileyerek adamı kesiyoruz her türlü. Yapmamız gereken temel mantık bu. Şimdi bu adam cellat almadan onu sürekli cezalandırmamız gerekiyor. Veya bu lane'i pushlarız. Adam da bir şeyler yapmaya çalışacak. Ama sen yani ikinci E'm için flash'ını harcarsan bir dahaki sefere öleceksin. Ben de geldim oraya. Oyna onu oyna. Ona yetişemeyiz, tamam. Lucian'ın flash'ı yok. 9'da attı desek 5 eklersek dakika 14. Hemen chat'e yazıyoruz. Dakika 14 mid flash. Şimdi burada lane'i dondurabiliriz. Adamın flash'ı yok. Nocturne gelirse her türlü ölecek çünkü. Hiç önemli değil hasar yemem burada. Lane'i dondursak yeter. Bekle bekle. La oğlum ne yaptın? Aa, Lucian aşağıda. Yanında kim var bakamıyorum şu anda. Xin Zhao var. Ejder'e gidiyor. Ejder'e gidiyor. Hayır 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 hayır. Ejder'e gidiyor ama Ejder'e gelmen lazım senin.
Beni görüyor mu bu? Yani pek güzel olmadı Xin Zhao botta. Yorick AFK sanırım. Ha, bu arada bu oyun içinde Yorick ve Nocturne'ü izleyicilerimden seçtim. Haberiniz olsun. Çok iyi. Flash'ın yok. Şimdi ben double flash yapabilirim. Öl bakayım. Yat aşağıya. Evet, burada hemen size tekrar yapmış olduğum hareketi anlatayım. Burada W... Allah, senin flash'ın var mı? Ölmem ki ben. Ölmem ki, gel. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Adamla aramda iki seviye fark olduğu için birazcık kendime güvendim orada. Neyse. Xin Zhao botta. Hemen anlatayım orada ne oldu. E'mi kaçırdım. Ya ben ne anlatacaktım? Bak ne anlat. Az önce adamı nasıl kestiğimi anlatacaktım. Ah. Ya biz gerçekten lanetlendik. Büyük arabayı alamıyorum. Bu adam 1-5. Bu adamın üstüne daha fazla oynamak istemiyorum. Eğer doğru oynarsa beni kesebilir çünkü. E'sinin nasıl kullandığını da anladım bu arada. Adam E'sini sürekli aşağı tarafa harcıyor. Rakibi tanımak en önemli şeylerden bir tanesidir. Allah. Anlatayım hemen. Abi sal ama ya. Anlatıyorum. Şimdi. Lan ne anlatacağımı unuttum bak yine ya. Ben vitaminimi aldım mı bugün? Orası da ayrı bir şey, ironi. He, orada W Flash'tan bahsedecektim ben size. Canım az olduğunda veya adamın hiç beklemediği anda flash'ımın olup olmadığını belki de hiç bilmiyordu. Hayır. Ya onu da mı kaçırdım ya? Şaka gibi ya. Adamın üstüne W'yu çok erken bir şekilde bastım mesela şimdi. Adamın flash'ı tıkladığım anda oyna buna, oyna buna. Yat aşağıya. Gayet güzel. Şimdi lane'i pushlamasına yardım edelim adamın. Tamam. Hızlıca base'imizi de atalım. Şimdi mid'i tutması lazım Nocturne'ın. Hayır, Blue'um gitti. Neyse, hiç sıkıntı değil.
Midimi tut. Geliyorum ben de. Adama erkenden W'yu tıkladım. Menzili bildiğim için hem flash hem W menzilini aklımdan hesaplayıp böyle flash'e bastığım anda o W zaten kilitlendi adama. Otomatikmen adama yapışmış olduk. Güzel, o adam stun'ı yesin yeter. Al. Bir tane daha vurursam sana çift buff'ı bana vermek zorunda kalırsın. Gayet güzel kestik. Bizim Nocturne'ü de feda etmiş olduk. Hiç sıkıntı yok. Ama sen... Aa, 9 levelsin lan, sen neyine güveniyorsun? Hop bir anda teklerim seni. Aa, çift buff'ım da var. Aşırı güçlüyüm şu anda. Oraya ben yetişemem sanırım ya. Nocturne'un ultisi varsa oraya birlikte gidebiliriz ama. Tamam, şöyle işaretini vereyim. Geldim, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Sakin oyna, sakin oyna. Geldim. Kör oldum. Öl lan. Heh. İyi tutturamadım ya. Benim midi neyse burayı bırakıyorum. Bizim lane'e doğru ittiriliyor çünkü. Aha, ben ne diyorum, bunlar neyi bekliyor? Çok güzel takip. Ölme Samira. Adam. Gel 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 gel. Şunu da açayım. Ultim bitiyor çünkü. Oo, tertemiz hasar. Tamam. Base'imizi atalım. 3000 param birikmiş ve 10 yük karamüyorum var. Şu anda çok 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 iyi durumdayız. Tek başımıza oyunu taşıyabiliriz. Maskeyi bitirdim. Ne yapacağım sonra? Zhonya şart. Karşısı full artı full AD. Mejai'yi yükseltmek istemedim Zhonya'm bitmeden. Çok riskli olurdu eğer kaybedersem yüklerimi. Mejai'yi de kaybedersem hepsi gidecek çünkü. En azından böyle ölürsem daha az gidecek. Gayet güzel Samira'mız. Ha, Lucian geldi oraya. Aatrox da geldi. Ben şu anda çok ters pozisyondayım. Sadece kule açmam gerekiyor şu anda. Buraya bir Vayne gelir mi? Gelirse keser miyim? Morello'su var Morgana'nın. O yüzden sıkıntı olabilir. Ağır yarası var çünkü. Tamam, şimdi ben Zhonya'yı bitirmek yerine Mejai'yi bitiriyorum o zaman. Geldim. E'm gelsin. Saldıracağım ona. Ayda. Bu adamın bütün flashları bana mı ya? Yine attı bu adam. Hop. Allah, alamadım onu. Şimdi yukarı doğru yürüyebiliriz. Bu adamlar geri çıkmazsa geri çıkacaklar büyük ihtimal. Tamam, şimdi hızlıca ejdere doğru yürüyeceğim. 30 saniye var çünkü. Bu ejderde fight yapmamız gerekiyor. Aatrox'ta cellat var. Ignite'ımı zaten Aatrox'a atacağım. Allah. Orası sıkıntı. Hemen o tarafa doğru yürüyeceğim. Morgana ne yapıyor orada?
FPS'im düştü, ne oluyor? Hiç sıkıntı yok. W'm geldi. Öldü. Yardım lazım. W'm var. Skill'im yok. Skill'im yok. Gayet güzel. Ejder, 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 ejder. Çok seri ejder almamız lazım. Aha. Oh. Tamam. Şimdi bizimkiler alır ejderi. Orada bir Vayne vardı. Gördüm onu bu arada. Bana saldırmak isterse keserim. Arada 4 seviye farkım var. 15 levelim şu anda. Çok güçlüyüm gerçekten. Morella şart. Neden şart? Ağır yara lazım. Ignite'im her zaman olmayacak çünkü. Yoksa Aatrox'u kesemeyiz. Oy, şu hazzı başka hiçbir şey veremiyor. Şimdi burada bir avcılık yapabiliriz. Gelen gideni bulursak. Gel gel. Pat. Gayet güzel. Şimdi bu adama hiç onu görmüyormuş gibi bir şeyler yapabilir miyiz? Oha. O flash ne öyle? Bu arada çok güzel hasarımız yok mu? Daldım oraya. Yedin onu sen. Geldim oraya, geldim oraya. Ama hop, Zhonya'yı basayım. Burada sıkıntılar çıkacak. Şu anda bir tık yavaş oynamamız lazım. Gel buraya. Tamam. Çok güzel oynadık burayı da. Ben devam edebilirim bu arada. Gelsene, bir şey deneyeceğim, gel. Gel gel. <laughs> Maskeyle bile vurduğumuz hasara bak ya. Ama çok seviyorum şu Sylas'ı. Hop. Gel sana bir şey deneyeceğim. Tamam, kule açmaya devam. Tamam, şimdi buradan çıkmamız gerekiyor. Reset atmadık çünkü. Herkesin çıkması gerek. Botu pushlayacağım. Herkes topa çıkıyor. Oraya ben yetişemem koşsam da. Ama base atmam gerekiyor. Burada Lucian çift buff'ım var.
Ha, oh aldım, tamam aldım. Bir an alamadım sandım. Ne yapıyorsun oğlum sen? 2 seviye fark yemişsin. <laughs> Adamın flash atacağı yere önceden Q attım. Adam ikinci patlama hasarını öldü. Çok iyiydi bu arada. Ben E ile oraya geçer sandım. Adam flash'la geçti. Güzel güzel. Direkt Rabadon mu isteyeceğim bu arada? Şunu satsam Rabadon bitiyor. Ya başlarlar ağır yarasına ya. Çek Rabadon'u. Bu sefer Ignite'ım var zaten. Bilinmezlik küresinin yerini alırız. Ki artık karşıma duramazlar zaten. Bunlar da al. Oha, hepsi almış. Blue'um var. Yine alacağım tabii ki de. Neden almayayım? Şimdi 30 saniye ejderi var. Hemen ejdere doğru yol almamız gerekiyor. Bunların da gelmesi gerek çünkü. Bu ejderi salmaları gerekiyor. Karşı takımın normalde. Yukarıda iki tane inhibitor açıkken zaten gelemezler buraya. 3 kişiyi gördüm, 4 kişiyi gördüm. Şu an sadece Aatrox'u göremiyorum. Aatrox buradaysa bir gelsin, 1v1 atalım Aatrox'a. Aatrox da orada. Ben size yardıma geleyim o zaman. Geldim, geldim, geldim. Allah, nereden geleceğim? Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Şu standdan bir çıkabilir miyim? Gel buraya, gel buraya. Gel. Senin flash'ın yok. 3'te 3, 4'te 4. Burada, burada. Sen yukarıdan git. Yukarıdan git. Atlamış, atlamış. Allah. Neredesin ya? Kaçtın mı sen? Hayır, kaçmış. Ben şöyle bir gideyim. Siz gidin oraya. Burada birileri olabilir. Ama geri çekmemen lazımdı benim. Hadi gel kapıştıralım. Kimin ultisi daha güzelmiş. He? Baron almaya gerek var mı? Evet, alalım ya. Tamam. Allah. Ya yeter ama. Nereye sıçradın lan sen? Ha ha ha. Ya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma.
Adamımı rahat bırak. Tamam base. Base, sonra oyunu bitirelim hadi. Evet, 828 AP. Gayet güzel. Lucian gel. Ya yeter. Bu ulti bir tek sende mi ya? Hayır. Penta. Lan. Oğlum bu ne? Herkes bir oraya bir buraya zıplıyor ya. Oy tek. Hadi hasarlara geçelim bakalım ne kadar vurmuşuz. 44.000 hasar vurduk ve takımdaki Samira'nın ne kadar kastığını biliyorsunuz. O bile 30.000 vurmuş. Gayet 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 fazla vurduk. Ve çok eğlenceli bir maçtı bence. Umarım siz de zevk almışsınızdır, keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.